Rabbimiz ne buyurdu? Biz anne babasına insanoğlu için iyi davranmasını emrettik. Anne babası onu böyle cahilce tutup da şirk koşmaya zorlarsa, isyana zorlarsa ona itaat etme dedikten sonra Rabbimiz yanlış yaparsak bir şeyi hatırlatıyor bize. İleyye merci'ukum. Dönüşünüz bizedir. Dönüşünüz banadır diyor Rabbimiz. Dönüş, yani biz buradayız ve ne kadar yaşarsak yaşayalım ve belli bir zaman sonra öleceğiz ve Rabbimize döneceğiz. Ne olacak sonra? فَاُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Sonra ben sizlere bütün bu yaptıklarınızı bir bir haber vereceğim diyor Rabbimiz. Yani onların hesabını soracak Rabbimiz Celle Celaluhu. Yani yaşadığınız zaman anneniz olsun, babanız olsun, patronunuz olsun, sevdiğiniz birisi olsun, sakın ha Allah'a isyan konusunda onlara itaat etmeyin diyor Rabbimiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Allah'a itaat konusunda hassas olan kullarından eylesin.